Ee, ne derler? Bir dokun, bin ah işit, kase-i fağfurdan.
Şimdi bizde derler ki <laughs> aşık gezegen olur, dertli söylegen olur.
Evet. Soruyu ben değiştirmek istiyorum.
Bu arada ben karıştırayım.
Oyalı yazmanız yanınızda mı?
Olmaz mı?
Şimdi onun üzerine biraz konuşalım.
Siz konuşurken ben de çıkarayım. Hı hı.
Şimdi evet.
Şöyle dur.
Bir kere onu bize bir anlatın. Yani kenarındaki işlemeleri, kendisini.
Şimdi öncelikle bunun e, bir defa doğuşunu anlatayım o zaman.
Hı hı.
Yani ben niye mendili aldım elime?
Niye? Evet.
Durduk durduk yerde yani fal yok yumurta yokken. Şimdi e, bu bizim imajımız oldu. Bu tür şeyleri o yabancı tabirle, ben yabancı tabirleri pek kullanmayı sevmeyen bir insanım. Türkçe kelimeyle karşılıkları varken. Ama bir image maker diye bir kelime var. İşte bunu image maker'ları arkadaşların onlara çeşitli imajlar yaratmak için ne bileyim yırtmaçlı ceketini, işte bir paçası uzun bir paçası kısa pantolon falan filan onun imajıymış. Şimdi bu mendil de bizim şeyimiz oldu, sembolümüz haline geldi.
Alameti farikanız oldu.
Alamet farikamız oldu. Ha şimdi nasıl oldu? Şimdi ben e, H P B'de bu Alo programlarına ilk başladığımda birinci hafta gittiğimizde, bakın burası serin güzel.
Evet.
Orada kan ter içerisinde kalmıştık. Ter pantolonlarımıza kadar inmişti. İçeride havalandırma falan e, yok olduğu için. Bir tanesi vardı ama açılınca gürültü yapıyordu, onu da kapatıyorlardı. E, eve geldiğimde hanıma dedim ya hanım gözünü seveyim haftaya bir dahaki gidişim de bana e, bir mendil koy çantama da terim merimsin çok sıcak. Ben öyle hani e, ne derler poplinimsi havlumsu böyle bir mendil, yani terimi alabilecek nitelikli bir mendil.
Sıradan bir mendil bekliyorlar.
İşte biz, biz hanıma öyle dememişiz de. Ertesi hafta hanım mendili koydun mu koydum. Bir çıkardı ki Allah'ım ya Rabbim. Oyalı, moyalı, işlemeli, rengarenk bir mendil. Hanıma bir mendili görünce ben beynimden vurulmuşa döndüm. Hanıma dedim ne bu ya? Bir bana bak dedim, bir mendile bak ya. Biz dedim yumuşak mıyız? Bize böyle mendil koyuyorsun. <laughs> Falan filan. Kadıncağızın kalbini de kırdık. Bir hafta özene bezene yapmış o mendili.
Yani televizyon programında başladı mendil işi.
Evet dedim bu bize yakışır mı Nilüfer ya? Falan. Neyse aldık gittik. İyi ki gitmişiz.
Değil mi?
Mendil mendil oldu. Mendil aldı yürüdü. Eve geldiğimde Nilüfer daha o daha oyalılarını, daha oyalılarını o zaman seri imalata geçti ve mendil bizim sembolümüz oldu. Gazinoda da çok müşkülat da çekiyorum bundan.
Ne bakımdan?
Yani şimdi herkes bütün gece özellikle hanımlar matinesinde gazinoda, benim kendi yerim var biliyorsun Beylerbeyi'nde kendi gazinomuz var. Hanımlarla köşe kapmaca oynuyoruz. Mendili kapmak için.
Bu, bunu ben de işittim. Ee, adeta Demirel'in fötr şapkası gibi sizin de mendile bir hücum, bir rağbet olduğu söyleniyor.
Ha ha, ondan daha meşhur. Evet. İşte bazen e, vermek durumunda kalıyorum. Çok özel ama öyle her zaman bak şimdi bunu buradan duyup da her, gelenler her gece bizden mendil istemesin. Öyle mendil fabrikamız yok.
Peki her defasında hanımefendi yeniliyor mu mendilleri?
Şimdi onu bir seri yapıyor. yirmi otuz tane.
Anladım.
O bana bir yıl gidiyor.
Ama bu arada sağ olsun böyle bizim mendilimizi kapmak için e, niyetinde, suyu niyetinde olan e, dinleyicilerimiz, seyircilerimiz olduğu gibi e, bize özel mendiller yapıp getiren iyi niyetli dinleyicilerimiz de var. Onlara da evde böyle e, bir çanta dolusu da hediye mendillerimiz var.
Getirenler de var yani, götürenler olduğu gibi.
Getirenler tabii ki, getirenler de var, götürenler de var. İşte o götürenler ne oldu? Mesela gazinoya geliyoruz, sağ olsunlar bir evlilik yıl dönümüdür veya bir yaş günüdür. Sağ olsunlar bizi tercih etmişler. E, veya yurt dışından, ta Amerikalardan orada mesela bu yaz bütün gelen dinleyicilerimizin yüzde doksanı hep dış, yani izine gelen yurt dışındaki vatandaşlarımız. İşte gazete ilanımızı görünce hemen soluğu bizde alıyorlar. Ona bir tane vermek durumunda kalıyoruz tabii.
Mustafa Bey, televizyonda sizi seyrettiğimiz zaman şunu anlıyoruz. Ee, çok ne derler, özel ama sürekli bir seyirci kitleniz var. Bir dinleyici kitleniz var.
Hı hı.
Yanılıyor muyum bunda?
Doğrudur. Ee, ayrıca benim şöyle bir te...
Yani böyle çok içten diyaloglar gelişiyor. Dediğiniz gibi her yerden aranıyorsunuz. Bu belki bütün e, müzik adamları için, müzik sanatçılar için, şarkıcılar için geçerli bir husus ama sizde biraz daha değişik.
Hı hı. Evet. Şimdi benim yel...
Bunda, bunda böyle Mustafa Keser portresinin bir rolü var mı? Şimdi elinde mendil, oyalı mendil.
E, vardır. Şimdi tabii ki bakın gazino sahnesi bir şov yeridir.
Hı hı.
Yani orada insanlar sanatçı sadece güzel okuduğu için gelmezler. Eğer güzel okuduğu için gelselerdi bugün e, onlarca gazino olurdu. Oralara insanlar giderdi. Ne yazıktır ki koca İstanbul'da bir tek Mustafa Keser gazino statüsünde çalışan. Yani işte piyanisti, e, şantözü, asolisti, fasılı olan bu nitelikli eski statüde çalışan bir tek Mustafa Keser'in gazinosu kaldı.
Hı hı.
E sonra ben Alain Delon da değilim. Yaşım yirmi beş de değil yani.
Evet.
Ama e, ve üstelik yaş ortalaması otuzun altında benim dinleyicimin çoğu var.
Hı hı.